Yerlilik, millilik nutku atanlar Çanakkale Köprüsü daha açılmadan geçişlerin avro üzerinden olacağı söyleniyor. Peki hani biz yerliydik, milliydik, Müslümandık? Niye Türk para birimi kullanılmıyor da avro kullanılıyor? Bu nasıl yerlilik, millilik? Adamın biri de almış eline bir poşet doları sabahın köründe bozdurmaya gidiyor. Spiker soruyor, niye diyor bozdurmadın diyor. Dolar diyor daha diyor değer kazanacak, onu bekliyorum diyor. İktidar dedi ki diyor biz Müslümanız, parayı faize yatırmayın, dolara euroya yatırın dedi diyor. Bu nasıl Müslümanlık peki? Bu nasıl yerli millilik? Demek ki o adam da 128 milyar dağıtılırken o zaman o 128 milyardan almış o parayı. İktidarın da doların ne zaman yükseleceğini, ne zaman eksileceğini bildiği için adam onun
Likey.